Partiya adalet niye bunu
Gençlik Kolları Başkanları saat 11'de. Ondan sonra da saat 3'te İl Kadın Gençlik Ana Kademe. Mesaj dağıtalım abi. Tamam. Abi.
AK Parti Midyat İlçe Yürütme Kurulu üyesi olarak başladığım siyasi serüvenime İl Başkan Yardımcılığı, Siyasi ve Hukuki İşler Başkanlığı ve ardından Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleriyle 13 Mart 2023 tarihinden bu yana AK Parti Mardin İl Başkanı olarak karşınızda oldum. Bu süre zarfında siz değerli yol arkadaşlarımla birlikte birçok zorluğun üstesinden gelerek başarılı işlere imza attık. Durmadan, yorulmadan, millete hizmet yolunda emin adımlarla yolumuza devam ettik. Bugüne kadar önümüze çıkan her görevi layıkıyla yerine getirerek AK Parti'mizin hizmet bayrağını en ileriye taşıma derdinde olduk. 14 Mayıs milletvekili seçim süreciyle 31 Mart yerel seçim çalışmalarını hep birlikte sizlerle omuz omuza mücadele ederek tamamladık elhamdülillah. Sağlık başta olmak üzere turizm, ulaşım, eğitim, tarım ve çiftçiliğe yönelik her alanda Mardin'in daha da kalkınmasına yönelik tüm adımlarımızı attık. Görev istenmez, verilir düsturuyla hareket ederek yaklaşık 1,5 ay önce Sayın Cumhurbaşkanımızın ve AK Parti'mizin elini güçlendirmek amacıyla görevden af talebimi genel merkezimize sunmuştum. 13 Mart 2023 tarihinden bu yana büyük bir onur ve şerefle yürüttüğüm AK Parti Mardin İl Başkanlığı görevimden Cumhurbaşkanımızın ve genel merkezimizin elini rahatlatmak amacıyla görevden af talebim yapılan istişare ve değerlendirmeler sonucunda kabul edilmiştir. Hiçbir zaman şova ve gösterişe kaçmadan sadece işini layıkıyla yerine getirmeye çalışan bu kardeşinize hakkınızı helal edin lütfen. Her birinizle ayrı ayrı hukuklarımız, güzel günlerimiz oldu. O zor şartlara rağmen şakalaşmasını, gülmesini, ağlamasını da bildik. Ben sizden razıyım, Allah da sizden razı olsun inşallah. Unutulmamalıdır ki bu ne bir başlangıçtır ne de bir sondur. Tekrar bize herhangi bir görev verilirse, hangi görev verilirse verilsin, bizden istenen ne olursa olsun liderimizin ve partimizin emrinde olarak hazır bekliyoruz. Bu süreci, bundan sonraki tüm süreci Siyasi ve Hukuki İşler Başkanımız Hikmet Bülent Gözü abimiz vekaleten yürütecektir. Dediğim gibi bu bir veda olmadığı için hiçbir duygusallığa da yer vermeyelim. Arkadaşlar hakkınızı helal edin lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Emeğinize sağlık. Çok teşekkür ederim. Hepinizden memnunum. Allah razı olsun inşallah.
Başkanım biz gene beraberiz. Bakma sen.
Aynen öyle.